Merhabalar. Normalde açılır pencereyle düşey arayı birlikte yapmıştım fakat biraz uzun olduğu için shortlara atamadım. O yüzden açılır pencereyi ayrı bir short yaptım. Ee, şimdi düşey arayı farklı bir short yapacağım. Düşey arayı kullanmak için eşittir Türkçe Excel'lerde düşey ara, İngilizce Excel'lerde vlookup alt tarafa yazdım gördüğünüz gibi e, kullanmanız gerekir. Düşey arada e, A sütunundaki e, bir veriyi, bildiğimiz bir veriyi girerek tırnakla girmemiz gerekiyor. İki nokta üst üste. Nerede arayacak? Bütün tabloyu işaretliyoruz. Kaçıncı sütunu bize getirsin? A sütunu birinci sütun olduğu için ikinci sütunu bize getirsin. Ve tam eşleşme, Türkçe'de yanlış, İngilizce'de false kelimelerini ekleyerek tam eşleşme isteyeceğiz. Parantezi kapatacağız. Enter. Evet. Bakın A, A'yı getirsin bize dediğimiz için A'nın on beşinci A'nın ikinci sütunundaki on beşi getirdi bize. Ama bunu düşey arayla birlikte, özür dilerim, açılır pencereyle birlikte nasıl kullanabiliriz? Onu göstereceğim size. Düşey ara, evet. E iki sütunundaki veri neyse onunla birlikte getir. Bu tabloda getir. İkinciyi sütunu getir ve tam eşleşme olsun. Parantezi kapatıyorum. Enter. Evet. Bakın şimdi. R yap, Y yaptığımda ikinci sütundaki veri değişecek. Aynı şekilde G sütunun, G sütununa bir düşey arada girip bu sefer E ikideki verileri getir. Bu tablodakileri getir. Bu sefer üçüncü sütunu getir. Tam eşleşme olsun. Parantezi kapat, enter dersek evet. Şimdi burada hangi ismi seçersek ona göre ikinci ve üçüncü sütunları, sütunları da otomatik olarak geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.